Gizli psikolojik şiddet. Nedir bu gizli psikolojik istismar? Yoksa hepimiz buna dahiliz de haberimiz mi yok? Psikolojik istismar içinde olduğumuzu nasıl anlarız? En önemlisi bundan nasıl kurtuluruz? Biliyorsunuz toksik ilişkiler her toplumda aynı. Etrafa farkında olarak ya da olmayarak zehir saçan bu insanlar hem evde hem işte hem okulda gizlenmiş durumdalar. Şiddetin görünmeyen bu şekli ardında yıkılmış duygular, zedelenmiş öz saygılarıyla eli kolu kalkmayan, bitmiş, tükenmiş ve depresyonda insanlar bırakır. Belki de siz de hayatınızın bir döneminde birilerinin açık bir şekilde görülmeyen gizlice yaptıkları bazı davranışların altında ezildiniz. Ve bunun nasıl bir duygu olduğunu da çok iyi biliyorsunuz. Ya da evlilikte veya romantik ilişkide bir dargın, bir barışık olduğunuz, benimle oynuyor galiba dediğiniz birileri olabilir. Belki de ailenizin ve eşinizin ailesinin yanında şamar oğlanı gibi hissediyorsunuz. Psikolojik şiddeti gösterenler bazen patronunuz, bazen iş yerinizdeki arkadaşınız olabilir. Dini inançlarınız da istismar ediliyor olabilir. Samimiyetle kalbinizi açtıklarınız sizi sırtınızdan bıçaklamış olabilir. Birazcık kendinizi savunduğunuzda veya tepki gösterdiğinizde size kendinizi suçlu hissettirmişlerdir. İşte tam bu noktada bir şeylerin yanlış gittiğini fark edersiniz. Elle tutulur, gözle görülür bir şeyler vardır. Bunu fark eder, yıllarca çeker, hatta sesinizi etrafınızdaki bazı kişilere duyurmaya çalışırsınız. Ama ne çare ki size inanmayıp paranoid olduğunuzu düşünebilirler. Çünkü sıradan insanlar psikolojik şiddeti bilemezler. Bu konuda yeterli bilgi ve donanıma sahip olmak, psikolojik şiddeti hem fark etmenizi hem anlamanızı hem de arkasından kurtulmanızı sağlar. Bu istismar türü günümüzün en gizli kalmış adaletsizliğidir. Çünkü istismara uğrayan bile tam olarak ne olduğundan emin olmayabilir. Çünkü psikolojik istismar gizlice ve sinsice yapılır ki hiç kimse bilemez. Yapılan manipülasyonlar sonucu kişi suçu kendinde bulup galiba hata bende der. Bazen de yıllar sonra pişmanlıklar içerisinde daha güçlü olsaydım, daha dik dursaydım, bunu o zaman anlasaydım, bunu bana yapamazlardı der. Psikolojik istismarcılar hiç değişmez. Karşıdakinin değişmesini bekler. Buradaki öz nefret çok derindir. İstismara uğrayan kişi kendinden nefret eder. Şimdi de psikolojik istismardan nasıl korunabiliriz kısmına gelelim. Birincisi, bir takım tuhaf insanların garip hareketleri ve davranışlarına maruz kalmış olabilirsiniz.
Bu konuda yalnız değilsiniz. Öncelikle buna inanın. İkincisi, asla ümitsiz olmayın. Yalnız, bezmiş, bıkmış, tükenmiş hissedersiniz. Ama kendinizi bırakmayın ve dayanın. Derin bir nefes alın. İçinizden ağlamak geliyorsa ağlayın. Ağlamak ayıp değil. İnsanın bir kalp taşıdığının işareti. Kendiniz olabileceğiniz sessiz bir köşeniz olsun. Mutlaka sizi anlayan ve dinleyen bir uzman bulun. Yani bir terapistle görüşün. Hangi davranışlar istismara giriyor, gizli ya da açık olarak psikolojik istismardasınız, iyice öğrenin. Bu süreçte zamanla bilinçlenirsiniz. Bunu size yapanlara acımayın. Genelde hassas, ince ruhlu ve empatik insanlar gizli psikolojik istismara uğrar. Eğer böyle bir yapınız varsa daha da dikkatli olun. Sizinle alaycı ya da kontrolcü ilişkileri olanlar kimler düşünün. İyileşmeniz korkusuzca dimdik durmaktan, insanların gözünün içine bakıp sakince benim kendi fikirlerim var, İstersen katılabilirsin diyebilmekten geçiyor. Bu süreç tek başınıza atlatabileceğiniz bir süreç değil. Mutlaka bir uzmandan yardım almalısınız. Unutmayın ki herkesin hayatında kısa ya da uzun vadede mutlaka psikolojik gizli bir istismar olabilir. Bununla yüzleşin. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen abone olmayı, yorum yazmayı unutma. Hoşça kal.